Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi yeni gelen bir atölye e, atölye var etkinlikle beraber. Şimdi Gungra, Guncraft Tinkerer var. Ee, burada kendi silahımızı oluşturuyoruz. Ee, burada e, böylece silahımızı eşsiz yapıyoruz. Yani bir tek bizim oluyor. Şuradan zaten e, yardımlar var. E, etkinlik süresi altıncı ayın yedisine kadar ve e, günlük görevleri tamamlayarak puan kazıyoruz. Peki günlük görevler nerede? Şurada klasik modda bir doksan iki e, P doksan iki tabanca al görevi var bende. Bunlarla beraber bize puanlar geliyor. So- şunun gibi, jeton gibi. Sonra da e, burada ilerleme kat ediyoruz. Ve ilerlemeyi kat edince de burada bizde jeton olmuş oluyor. Ve buradan da şu silahı e, süslüyoruz. Zaten süslerken ben videosunu çekerim. E, puanlar üretim ilerlemesi için kullanılır. Belirli uzmanlık kademeleri ulaşarak ödül kazan. E, puan karşılığında ödül al, ödül al. Ödüller oyunda mesaj olarak gelmeden önce kısa bir gecikme olabilir. Günlük puanlar sadece o gün içinde alınabilir. Büyük ödül yeni sürüm yayınlandıktan sonra alınabilir. Anlaşıcı. Yani büyük ödül e, sonra şey yapacağız. Sürüm falan yenileyecekler. Yeni güncelleme gelecek. Play Store'da, e, Google Play'de. Yani anlayacağınız şuradaki günlük görevleri yapıp buradan eşyalar kasıp ve büyük ödülü de, ödülü de yeni gelen güncellemeyle yapacağız ve silahımızı süsleyeceğiz. Ve herkesin kendi özel silahı olacak. Bu çok güzel. Tabii eğer herkes yapabilirse. Ee, ben çok beğendim açıkçası. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.